İki dönem verdim AK Parti'ye, yalan konuşamam.
Oy vereceksiniz. Bitti.
Bizim doktorumuz niye olmasın burada? Ben doktora gidemiyorum diye. Randevu alamıyorum.
Ana da
Benim oğlum var ya nasıl biliyor musun? Oğlum saat torpilsiz bu adamlar kimse işe almıyor dedi.
biz de ona karşıyız.
Torpil mi yapayım ne yapayım sordum. Ne dedi biliyor musun? Ben ben dedi o şeye girmem. Ben torpilden işe girmem dedi. Dürüst benim çocuğum. AK Partili mi? Dürüst. AK Partili yapan da ben dedim onu. Ne dedim biliyor musun? Vallahi de billahi de. Sütümü sağ haram ederim oğlum. Bu adam çalışkan. Bu adama verek oy. İki dönem verdim ben ona. İki dönem verdim. Baktım ki, e, baktım ki işler çok karıştı. Değişik aklım erdi sardı. Ben döndüm o zaman. Döndüm Atatürk'ün partisini bırakmam.
İnşallah anacığım. Hep beraber başaracağız. Sen hiç merak etme.
Cumhuriyeti yıktırmayacağız. Yıkmayacağız.
Aynen aynen.
Yıkamayacak.
Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandıracağız.
Hiç kimse yıkamayacak. Ben ölümümü, aha şimdi beni kurşunlasın.
Hiçbir şey olmaz.
Ben de vazgeçmeyeceğim.
Hiç haktan, hukuktan, adaletten vazgeçmeyeceğiz.
Beni televizyonda da yayınla korkma. Hiç korkmuyorum.
Yok. Sen hiç.
Gelsin beni kurşunlasın.
Hadi görüşürüz. Hadi sağ ol.
Harikasın, harikasın.
Şerefli bir ölümü korkma.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Harikasın.
Hadi sağ ol.
Herkes senin gibi yürek.